Merhaba arkadaşlar, süper bir çekiliş ile karşınızdayız. Bu büyük çekilişte bir kişiye forma, bir kişiye krampon ve bir kişiye futbol topu veriyoruz. Çekilişe katılmak ise çok basit. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Kazanma şansınızı arttırmak için videoda sorulan soruları cevaplamalısınız. Çekiliş 7 Ekim'de sona eriyor. Herkese bol şans. Merhaba arkadaşlar, Altın Skor Panorama programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 3. haftayı sizler için ele aldık. Bu hafta oynanan karşılaşmalar ise şu şekilde: Karagümrük 2, Başakşehir 0, Kayserispor 1, Erzurum Büyükşehir Belediye 3, Hatayspor 1, Kasımpaşa 0, Göztepe 2, Gaziantep 2, Trabzonspor 3, Yeni Malatyaspor 1, Rizespor 1, Alanyaspor 1, Sivasspor 0, Ankaragücü 0, Konyaspor 4, Beşiktaş 1, Galatasaray 0, Fenerbahçe 0, Antalyaspor 1, Denizlispor 0. Bu sonuçlar çerçevesinde oluşan puan durumu ise şu şekilde. Birinci sırada Karagümrük 7 puanla, ikinci sırada onu takip eden Alanyaspor 7 puanla ve üçüncü sırada Galatasaray 7 puanla yerini aldı. Son 3 sırada ise Yeni Malatyaspor'un 1 puanı var. 20. sırada bulunan Denizlispor'un ise 1 puanı var. 21. sırada bulunan son şampiyon Başakşehir'in ise 3. hafta sonucunda halen puanı yok. 3. hafta oynanan 10 karşılaşmada sadece tek kırmızı kart çıktı. Son şampiyon Başakşehir'in konuk olduğu Kardemir Karabükspor karşılaşmasında İrfan Can Kahveci kırmızı kart gördü. 3. haftada çıkan penaltı sayısı ise sadece 4 oldu. Bunlar Kayserispor'dan Pedro Henrique, Gaziantepspor'dan Alexandru Maxim, Yeni Malatyasporlu Adem Büyük ve son olarak da Konyaspor'dan Artem Kravets kullandıkları penaltı vuruşlarını gole çevirdiler. 3. hafta sonucunda oluşan en iyi ilk 11'i sizler için derledik. Kalede Altay Bayındır. Pazar günü oynanan ve büyük mücadeleyle geçen derbide yaptığı kurtarışlarla Fenerbahçe'nin oyundan kopmamasını sağladı. 90 dakikada sahada kalan başarılı eldiven yaptığı 5 kurtarış ile hem takımına 1 puan kazandırdı hem de haftanın kalecisi olmayı başardı. İlk defansımız Kitsiou. İlk maçından yenilgiyle ayrılan Ankaragücü bu hafta zorlu Sivasspor deplasmanındaydı. Herkes Sivasspor'u favori görürken Ankaragücü bu maçtan 1 puanla ayrılmayı başardı. Bu puanda ise Kitsiou'nun payı oldukça büyük. 90 dakika sahada kalan oyuncu 5 top çalma ve 8 defa kazandığı ikili mücadeleyle bu haftanın en iyilerinden.
Diğer defansımız ise Enzo Roco. Geçen sezon Beşiktaş'ta istediği şansı bulamayan ve bu sezon takımdan gönderilen Roco, Karagümrük ile fırtına gibi esiyor. Bu hafta geçen senenin şampiyonu Başakşehir'e geçit vermeyen Roco 90 dakika sahada kaldı. 7 top uzaklaştıran, 3 tane şutu engelleyen oyuncu bu güzel oyununu bir golle süsledi. Bu sezon Beşiktaşlar Roco'yu bayağı arayabilir. Son defans oyuncumuz ise Veysel Sarı. Denizlispor karşısında kazanan Antalyaspor 3 haftada topladığı 7 puanla üst sıralarda. Bu hafta Veysel Sarı attığı gol ile takımına 3 puan hediye etti. Maçta yıldızlaşan Veysel 4 top uzaklaştırma, 4'te 4 kazanılan ikili mücadele ve 2'de 2 kazandığı hava topuyla haftanın en iyi ilk 11'inde olmayı hak ediyor. Ön libero'da yine Antalyaspor'dan Nuri Şahin. Adı Fenerbahçe ve Galatasaray ile anılan ama sürpriz şekilde Akdeniz ekibine katılan Nuri tecrübesiyle takımın yıldızlarından. 78 dakika sahada kalan milli futbolcunun istatistikleri göz dolduruyor. Sahada kaldığı sürede %87 pas isabetiyle oynayan Nuri 6'da 6 isabetli uzun top ve 4 çalma ile haftanın en iyilerinden. Orta sahanın sağında Konyaspor'dan Shengelia yer alıyor. Haftanın en flash skoruna imza atan Konyaspor evinde ağırladığı Beşiktaş'ı 4-1 yenerek şoka uğrattı. Beşiktaş'a hezimeti uğratanların başında ise Shengelia var. 87 dakika oyunda kalan Shengelia attığı 2 gol ve oynadığı mükemmel futbol ile haftanın ilk 11'inde yer almayı sonuna kadar hak ediyor. Orta sahanın ortasındaki ilk isim Çaykur Rizespor'un başarılı oyuncusu Boldrin. Sezona iyi başlayamayan Rize bu hafta ligin zorlu ekiplerinden Alanya ile karşılaştı ve 1-1 berabere kaldı. Bir puanın kazanılmasında her zaman olduğu gibi Boldrin'in emeği büyük. 90 dakika sahada kalan tecrübeli futbolcu yaptığı asistle güzel oyununu süsledi ve haftanın en iyilerinden olmayı başardı. Orta sahanın ortasındaki diğer isim ise Soner Aydoğdu. İzmir ekibi Göztepe sahasında ağırladığı Gaziantep ile 2-2 berabere kaldı. Gol düellosu şeklinde geçen maçta Soner Aydoğdu futboluyla alkış aldı. 90 dakika sahada kalıp mücadele eden futbolcu %82'lik isabetli pas yüzdesiyle oynayıp maçı bir golle tamamladı. Bir puanın kazanılmasında önemli rol oynadı. Orta sahanın sol kanadında ise Erzurumspor'dan Novikovas var. Bu sezon Süper Lig'e yükselen, oynadığı futbol ve topladığı puanlarla herkesin beğenisini toplayan Erzurumspor bu hafta da Kayseri deplasmanında 3 puanla ayrıldı. Bu galibiyetin mimarlarından biri de 85 dakika sahada kalan Novikovas. Güzel oyununu bir golle süsleyen futbolcu bu hafta en iyi 11'imize girmeyi başarıyor. Ve sırada forvetler var. İlerideki ilk ismimiz Benik Afobe. Sezona kötü başlayan Trabzonspor'la ilk maçına çıkan yıldız forvet resmen şov yaptı. Stoke City'den Charlotte'un yerine kiralanan Afobe ilk maçında 2 gol atarak meydan okudu. 87 dakika sahada kalan ve oyunuyla herkesi umutlandıran forvet herkesi şaşırtmaya devam edebilir.
İlk 11'imizin ve forvetlerimizin son ismi Kravets. Beşiktaş karşısında şov yapan Konyaspor'da resmen oyuna sonradan girip Beşiktaş'ın fişini çeken isim oldu. 50. dakikada oyuna giren Kravets büyük hezimetin başrolündeydi. 40 dakikada 2 gol atıp üstüne bir asist yaparak haftanın en iyilerinden olan Kravets aynı zamanda haftanın futbolcusu olmayı başardı. Haftanın takımı tabii ki de Konyaspor. Beşiktaş karşısında 4 gollük galibiyet alıp herkesi şaşırtan Konyaspor bu haftanın kesinlikle en iyisi. Oynadığı ilk maçta Gençler Birliği ile berabere kalan Konyaspor'dan yine herkes golsüz bir beraberlik bekliyordu. Ama resmen Konyaspor Beşiktaş karşısında şov yaptı. 3 puanı tam 4 gol ile alan Yeşil Beyazlar haftanın takımı. Haftanın en kötü takımı herkesin bildiği gibi Beşiktaş. Hafta arasında Avrupa'dan şanssız şekilde elenen Kara Kartallar yaralarını sarmak için Konyaspor karşısına çıktı. Ama Konya resmen yaralı kartala acımadı. Beşiktaş aldığı hezimetin yanı sıra oynadığı futbolla taraftarlarını hayal kırıklığına uğrattı. Özellikle Ljajic ve Vida takımın en çok tepki çekenleriydi. 3. haftanın en kötü takımı Beşiktaş oluyor. Haftanın futbolcusu Konyasporlu Artem Kravets. Bir futbolcu bir maçta 2 gol atabilir. Üstüne bir asist yapabilir ama bütün bunları sadece 40 dakikada yapmak ise sadece en iyilerin işi. Bu hafta Beşiktaş'a karşı 50. dakikada oyuna giren Kravets maçın seyrini değiştirdi ve 4-1'lik galibiyetin mimarı oldu. Bu haftanın olayı ise derbi. Süper Lig'in 3. haftası Galatasaray-Fenerbahçe derbisine sahne oldu. Herkesin bol gollü, bol pozisyonlu beklediği maç sessiz sedasız başladığı gibi 0-0 bitti. Seyircisiz oynanan maçta stadın dışından sahaya meşale atılarak yine Türkiye ve Avrupa basınında yerimizi aldık. Üçüncü hafta sonucunda oluşan gol krallığı listesi ise şu şekilde. Falcao 3 gol, Arti Novikovas 2 gol, Ervin Zukanovic 2 gol, Artem Kravets 2 gol, Adam Barreiro 2 gol. Üçüncü haftada oynanan karşılaşmalardan sonra oluşan asist krallığı ise şu şekilde. Emrah Bassan 3 asist, Fred 2 asist, Soner Aydoğdu 2 asist, Güray Vural 2 asist, Artem Kravets 1 asist. Dördüncü haftanın fikstürü ise şu şekilde. 2 Ekim 2020 Cuma günü saat 20.00'da Ankaragücü Kayserispor, Gaziantep Trabzonspor'u konuk alacak. 3 Ekim 2020 Cumartesi saat 13.00'da Yeni Malatyaspor Antalyaspor'u konuk alacak. Erzurumspor saat 16'da Rizespor'u konuk alacak. Aynı saatte başlayacak olan bir diğer karşılaşma ise Başakşehir Göztepe karşılaşması ve günün son karşılaşması ise saat 19.00'da Fenerbahçe Fatih Karagümrük'ü konuk alacak.
4 Ekim 2020 Pazar günü ise saat 13.00'da Denizlispor Konyaspor, saat 16'da Alanyaspor Hatayspor, saat 16'da Beşiktaş Gençler Birliği ve haftanın son karşılaşması ise Kasımpaşa Galatasaray. Üçüncü haftayı bu şekilde geride bırakıyoruz. Umarız dördüncü hafta bol pozisyonlu, bol gollü maçlar izleriz. Altın Skor Panorama programını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi davranın, sağlıkla kalın.